Motora biniş ve inişten sonraki ikinci önemli bölüm motorun üzerinde doğru pozisyonda oturuyor olmamız. Doğru pozisyondan kastımız motorun bütün kontrollerini en güvenli, en ergonomik şekilde, en rahat şekilde kontrol edebileceğimiz pozisyon. Bunu size motorda gösterirken tabii ki yan ayakta biraz zorlanacağım. Motoru orta sehpaya almam lazım. Sanırım böyle yeterli olacak. Motora bindiğimizi varsayalım arkadaşlar. Motorun üzerindeyiz. İlk işimiz yan ayağı kapatmak. Ondan sonra da sağ ayağımızı arka frene koymak. Bu bizim İngiltere'de güvenli duruş pozisyonu dediğimiz pozisyon. Güvenli duruş pozisyonu. Çünkü arka fren motorun büyük bölümünü durdurduğu için son derece güvenli ve sağlam bir frendir. yirmi beş kilometreye kadarki hızlarda arka freni kullanmanızı hararetle tavsiye ederim. Kuvvetli basarsanız arka lastik kilitlenir. Korkmayın, bir şey olmaz. Yavaş basın, kilitlenmesin. Ama ön fren hem sağa sola hem yukarı aşağı oynayan direksiyondan dolayı sıfır yirmi beş kilometre hız arasında size güvensizlik yaratacak. O yüzden yirmi beşe kadarki hızlarda arka freni kullanın. Normal sürüş esnasında iki bacağımızın motorda olduğunu biliyoruz. İki kolumuz da tabii ki direksiyon. Bir sürü arkadaş şöyle oturmayı sever. Niyeyse bilmiyorum. Bir sürü arkadaş kolları gergin oturur. Bir sürü arkadaş kafası öne doğru oturur. Bunları yapmayacağız. Dediğim gibi bir önceki klipte mühendisler tasarlamış bu aleti ve biz bir, bir şekilde doğru oturalım diye tasarlamışlar. Doğru oturuş pozisyonu aşağıdan başlar, ayaklardan başlar. Ayakların konumu vitesi kolay değiştirecek şekilde değil, motoru doğru tutacak şekilde olmalı. Yani ayağınızın iç kısmındaki bölümle motordaki metal bölüm arasında bir sıkıştırma sağlamanız lazım. Lütfen ayağınızı geri alın. Ön topuk ile ayaklığa basın ve ayağınızın topukları ile motorunuzu tutun. Motor tutunacağınız ilk yer ayaklardır. Eğer çok lazımsa vites değiştirmek istiyorsanız ayağınızı ileri çıkartın, vites değiştirin, tekrar geri gelin. Şöyle düşünün, akşam hava kararacak diye eliniz ışıkta beklemiyorsunuz değil mi? Hava kararınca ışığı yakıyorsunuz. Veya cep telefonunuz çalacak diye eliniz yes düğmesinde beklemiyorsunuz. Basınca, basıyorsunuz ancak çalınca. Bu da öyle. Vites değiştirmeniz gerekiyorsa çıkartın, değiştirin, geri gelin. Ve topuklarla motorunuzu tutun. İkinci bölüm. Bacaklarla depoyu sıkmak. Jenital bölgeniz, sol bacağınız ve sağ bacağınız toplam üç noktadan alttan motora tutunun. Motora tutunulsun diye tasarlanmıştır depolar. Benzin deposu mutlaka bacaklar ile kavranmalı. İki tane topuk, iki tane bacak, bir jenital bölge, toplam beş noktadan alttan motor tutunursak eğer üst vücudumuz, kollarımız ve başımız son derece rahat olur. Böylece motorun üzerindeki bütün kontrol ekipmanlarını büyük bir rahatlıkla idare edebiliriz.
Üstte ne var? Yukarıda debriyaj kolumuz, kontak, marş, ön fren kolu, bir sürü düğme, ışıklar, sinyaller, marş düğmesi vesaire. Bütün bunların kontrolü ellerimiz tarafından sağlanıyor. Ama ellerimiz de kollarımıza bağlı ve kolların da rahat olması lazım. Üst tarafın rahat olması için alt tarafın çalışması lazım. Eğer omuzunuzda, sırtınızda, arkanızda, boynunuzda, kafanızda, kollarınızda bir rahatsızlık hissediyorsanız bacağınız depoyu sıkmıyor demektir. Hemen hemen her zaman lütfen depoyu sıkın ki kollar rahatlasın. Kollar rahatlasın ki sırtımız, belimiz doğru olsun. Otomatikman bakışımız ileride olsun ve görebildiğimiz en son noktaya kadar buna devam edelim, ileriye bakalım. Kollar rahat. Lazım olduğu zaman debriyajı kullanın. Lazım olduğu zaman ön freninizi kullanın. Lazım olduğu zaman sinyalinizi kullanın. Lazım değilse ellerinizi kontroller üzerinde tutmayın.